Peki Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Şartı thani vel azhar yok orası değil. وَلَوْ كَانَ الْخُفُّ مَشْقُوقَ الْقَدَمِ Orada, orada olması lazım. Veya el-emru thani. El-emru thani altta. Evet. El-emru thani yani mesle ilgili ikinci husus, yani mestin mesih için geçerli olabilmesiyle ilgili ikinci husus en yekûnel huffu kaviyyen, o mestlerin dayanıklı olması lazım. Kavi dediği dayanıklı. Yani bihaysu öyle ki yumkinu mutabaatul meşi aleyhi biqaderi ma yahtacu ileyhi'l musafiru fi havaicihi indel hattı ve terhal. Yani öyle dayanıklı olması gerekir ki üzerinde yolcu birisinin ihtiyaçları için çıkan, mesela birisi günümüzde İstanbul'a, Konya'ya, Kayseri'ye, efendime söyleyeyim Kırıkkale'ye, bu gibi yerlere ihtiyacı için giden bir insan indel hattı inerken ve terhali binerken giyip bu yolculuklara gidebilecek şekilde dayanıklı olması lazım. Yok eğer o mest, giyilen mest zayıfsa, buradan Kızılay'a varmadan çatlamaya başlayacaksa veya diyelim ki Kırıkkale'ye gitmeden şu Elma Dağı'nda orada çatlayacaksa o zaman olmaz.
Şimdi yani bu birçok bu uleması ve farklı alimler de bu şeye caiz bu bizim normal çoraplarımız üzerine yapılamıyor diyecek.
Evet.
Onu duymuşsun değil mi?
Hep biliyorum.
Onda işte Mughire bin Şube'den gelen Mesahani, Hane, Çorabeyni o hadisleri bina ediyorlar.
Evet. Evet.
Bu dört mezhebin birine de muhalif bir şey değil mi?
Doğru yani alimler. Yani o hadisi yani mensuh kabul ediyor. Ve başka şekilde
İşte duydum ben. Oradaki çoraptan maksat da o dönemde zaten şeydi. Bu, bu şartları sağlayan, evet.
mest olabilir yani. Yani o da makul biliyor. Dolayısıyla delil teşkil etmez.
Yani bunlar bir de Hanbelilere dayanıyor da ama bazıları diyor ki Hanbeliler de böylemiş dememiş. Hanbelilerin de
Ama makuldür. Yani çünkü biraz Suud alimleri e, evet Muhammeli olduklarını söylüyorlar ama e, içtihat etme, yeni görüş ortaya atma noktasında çok rahatlar. Yani Şafii ve Hanefiler gibi alimlerin görüşlerine sıkı bağlı değiller. Mesela bir orada çok o fetva veren alimleri oluyordu. Bir meseleyle ilgili önce muhalif görüşleri, Şafiiler böyle diyor, Hanefiler böyle diyor, falanca böyle, falanca böyle ve sonunda da emma ene feekul derler. Ben ise şöyle derim ama mesela bir Hanefi mezhebinin o geleneksel yapısına, o kültürüne bağlı olan bir Hanefi bunu diyemez. Şafii de öyle. Hatta meşhurdur demiştim ya, diyorlar Alusi Bağdat'tan gelip Sultan Abdülhamid'le görüşmeye gidecek. Tabi Cizre, o Musul, Cizre, Diyarbakır, Erzurum, Samsun öyle gidiyor. Ve bu Kürt alimlerin yoğun olduğu bölgede Kürt alimlerle bir takım münazaralara giriyor. Yani bazı ilmi münazaralarda bulunuyor. Tabi o e, Alusi ayet hadis böyle diyor der. E, Şafii şey Kürt alimler de İbn Hacer böyle diyor deyince demiş İbn Hacer Nebiyyül Ekrad. İbn Hacer Kürtlerin peygamberi. E, İbn Hacer Heytemi tabi. Yani bu şunun ifadesidir. Hem Şafiiler hem de Hanefiler yani o mezhebin genel mantığına, genel zihniyetine bağlı oldukları zaman Şafii de emma ene feakul demez, Hanefi de emma ene feakul demez. Ha, dolayısıyla onların alimleri kendileri böyle bir görüşü ileri sürmüş ve toplumda insanların da kolayına gidince o görüşü almış olabilirler. Ama şeye bakmak lazım. İbn-i Kudame'nin Mughnisine bir bakmak lazım.
Ben size görmüştüm. Murat'ın Mısır'da görmüştüm. O bir zaman benden beri görüşüyor.
Kim diyor?
Murat'ın Mısır.
Ben bilmiyorum. Demiştim ki Nureddin alim bir insandır. Olabilir.
Bu çok yaygın hocam bu çoraplar üzerine.
Hayır biliyorum. Yani ben dediğim gibi yaygınlık bundan kaynaklı.
Peki hocam şöyle bir mesela biz gördük birisi var. Çoraplar üzerine mezhebini biliyoruz. İmamlık yapıyor.
Hayır biz görürsek ona tabi olamayız. Evet.
لِأَنَّ الْمَسْحَ niye e, bu meslerin dayanıklı olması lazım? لِأَنَّ الْمَسْحَ ruhsatun. Çünkü mesah bir ruhsattır. لِمَا تَدْعُ اِلَيْهِ الْحَاجَةُ فِي لَبْسِهِ. E, neye ruhsattır? İhtiyaç, onun giyilmesine ihtiyaç duyulduğu için bu ruhsata izin vermiş. E bu da fi lebsin mimma yumkinu mutaba'atul meşyi aleyh. O ruhsat neye yöneliktir? Peş peşe onunla yürülme, yürümenin mümkün olduğu bir mesten, mestin giyilmesine yönelik bir ruhsattır. Ve huve kezalike, bu da böyledir. Ve mâ lâ felâ. Yani eğer bir mest böyle bir yolcunun normal yolculukları yani çok uzun olması da gerekmez. Yani bugün için demin dediğim gibi İstanbul, Konya, Kayseri, Kırıkkale buralara gidebilecek kadar dayanıklıysa sahih. Ve mâlâ bunlara yürüyecek kadar dayanıklı değilse fela üzerinde mest yapmak caiz değil. Kâle Şeyh Ebu Muhammed, Şeyh Ebu Muhammed diyor. Bu Şeyh Ebu Muhammed de kim olduğunu da Sarı Çizmeli Mehmet Ağa gibi. Allah selamet ver. Allah rahmet eylesin. Yani bu kadar mı ben bırakılır mı? Yüzlerce Ebu Muhammed. Diyor ki Ebu Muhammed ve akallu haddil mutabaati, yani o meslerde peş peşe yürümenin en az sınırı, tabi bu da ale takribi olarak tahdididir. Mesafetul kasr. Yani en azı kasır mesafesinde, kasır mesafesi ne kadardır Şafilerde? seksen kilometre. Yani seksen kilometrelik bir mesafeyi efendim o şeyle, o meslerle yürüyor olması gerekir.
seksen mi hocam?
Hmm.
Hocam e, dipnotta İbni Harameyn'in oğlu diye geçiyor. İmamül Harameyn.
E, İmam Harameyn Şeyh Abdülmelik, yani bilmiyorum. Yani doğrusu o aklıma geldi ama İmam-ı Harameyn Ebu Muhammed'le pek meşhur değil yani. Yoksa aklıma gelmedi değil o. Bilmiyorum.
Onun oğlu. Oğlu kendisi değil.
Hayır hayır. İmam-ı Harameyn biliyorsunuz ismi Abdülmelik bin Muhammed el-Cüveyni'dir.
Evet.
Abdülmelik bin Muhammed el-Cüveyni İmam-ı Harameyn dolayısıyla kendi oğlunun da ismini Muhammed koyunca Ebu Muhammed oluyor.
Evet.
Ama bu künyeyle İmam-ı Harameyn meşhur değil. Onu demek istiyorum.
Doğrudur.
Evet. Ve kâle Şeyh Ebu Hamid, İmam Gazali, yani Ebu Hamid İmam Gazali'dir. O da diyor ki kuddira bi selâfeti emyal. Bu yani mestin dayanıklılığı üç mil kadar kişi onda yürüyor olabilmelidir. Ama vel evvelu kasır mesafesi el mu'temed, itimat edilen kasır mesafesi. Ve bugün şunu da düşünmek lazım. Bugün diyelim ki siz buradan İstanbul'a ve Van'a gittiniz. Ama otobüse gidiyorsunuz ve tabii yürümüyorsunuz. Sizin o giydiğiniz mestle Van'a kadar gidiyor olmanız önemli değil. Belki yaklaşık seksen kilometrelik bir mesafeyi onunla yürüyecek kadar dayanıklı olması lazım. Yoksa seksen kilometrelik bir mesafeyi kat etmek, yani kasır için olduğu gibi o değil. Çünkü o burada esas olan nedir? Mestin dayanıklılığıdır. E siz a, uçağa bindiniz, buradan Amerika'ya gittiniz. E, o sizin şeyiniz, mestiniz bir hareket etmiyor ki. Yerinde duruyor. Dolayısıyla mesafenin kat edilmesi bu hususta önemli değil. Mesafenin yürünülmesi, yani dediğim gibi yaklaşık seksen kilometrelik bir mesafeyi o mestlerde yürüyebilecek kadar dayanıklı olması lazım. Evet. وَلَا فَرْقَ فِي مَا يُمْكِنُ الْمُتَابَعَةُ الْمَشْيِ عَلَيْهِ. Ee, onda sık sık yani mutabaat art arda yürümenin mümkün olduğu mestlerde fark yok. Beyne en yekune min cildin, ister deriden olsun, ev şa'rın kıldan yünden olsun, ev kutunun pamuktan olsun, ev libedin keçeden olsun veya bugün villeks dediğimiz, naylon dediğimiz, bu sonayı deriler dediğimiz onlardan olsun, fark etmez. Yani önemli olan onun dayanıklı olmasıdır. Tabi kutun yani pamuk deyince yani bu çoraplar falan akla gelmemesi lazım. Yani pamuktan yapılmış ama öyle kalın yapılmış ki mest suyu geçirmiyor ve içinde de yani o gözeneklerinde de deri görülmüyorsa o da mest oluyor.
Ama ma la yumkinu mutabaatul meşyi aleyhi. Onda sık sık yürümenin mümkün olmadığı, peş peşe yürümenin mümkün olmadığı. İmma li dofi, ya çünkü zayıftır, incedir veya kalitesizdir. Mesela kel muttehazi minel hirakil hafifeti ve nahviha. Mesela hafif bezlerden, hirak bezdir. Hafif bezlerden alınan, yapılan, edinen e, mest zayıftır. E, dolayısıyla olmaz. Ve keza cevaribu sufiyeti elleti la temna'u nüfuzel ma'i. Sufilerin giydiği çoraplar ve bugün bizim giydiğimiz çoraplar. Ki bu çoraplar suyun e, ulaşmasını engellemiyor. Ha işte bunlar da ne olmaz? Mes gibi olmaz. Ama son zamanlarda e, Türkiye'de özellikle bazı mesler çıkarılmış. Zahiri çorap gibi, içi de böyle Windex gibi bir maddeyle kapladığı için su geçirmiyor. Ha, o mestir. Yani illa çorap şeklinde olması onun mest oluşunu bozmaz. Evet. Fela yecuzu mesu aleyha. O suyun e, deriye ulaşmasına engel olmayan sufilerin çorapları üzerine mesih etmek caiz değil.
Suyu geçiren ayakkabı da olmalı ama çizme olur değil mi? O askerlerin çizmesi falan.
Evet tabii ya.
Ama ayakkabılar çoğu su geçiriyor. O zaman normal ayakkabı olmaz.
Yok yok. Ayakkabılar su arızalanınca su geçiriyor. Arızalı olmayan bir ayakkabıyı geçirmez.
Deri değil. Spor ayakkabılar geçiyor. Deri ayakkabılar geçirdiği zaman oluyor.
Tabii. Hatta spor ayakkabıları da o gözenek şey, yani o bağcıkların yerinin dışında onlar da kolay kolay su geçirmez. Yani, evet. Ha, onlar e, tabii farz mahallini kaplamayınca mesela caizdir. Evet. Yani bileklerin üstüne kadar olursa olur. Ve imma li kuvveti, bu ve imma li kuvveti, imma li dofinin üzerine atıftır. Yani o mest üzerinde mestle ard arda yürümek mümkün değil. Yani niye? Çünkü zayıf olduğu için örnekleri verdi. Veya çok güçlü olduğu için. Mesela ne gibi? Kel müttehizi minel hadidi. Demirden veya alüminyumdan mest edindiniz. E, insan bununla da yürüyemez. yürüyemez. Dolayısıyla o da e, mest olarak kullanılıp üzerinde mesh yapılmaz. Fela yecuzu mesu aleyhi. Evet.
Ve kavlu şeyh alel huffeyni, yani şeyh dediğim gayet takribin müellifi, musannif yani. Genelde biz bu şarhlarda metni yazanlar için musannif kullanıyoruz. Şerhi yaz yazanlar için de şarh kullanıyoruz. İşte diyor yani şerhin şey sözünden yukhadu minhu, ondan alınır ki enne mâ lâ yusemmâ huffen, ona huf denilmeyen, örfü nasta huf denilmeyene la yecuzu mesuhani üzerinde mesela caiz değil. Hatta öyle ki lev şedde ala riclihi kıt'ate cildin, bir kimse ayağının üzerinde bir parça deri bağladı. Bihaysu öyle ki la tural beşeratu, vücudu görülmeyecek şekilde, yani vücudunun derisi görülmeyecek şekilde, bütün ayağını da kaplayacak şekilde e, deriyi böyle üzerine bağladı ve bantladı. Bugün bantlar da o vazifeyi görüyor. Ve ve emkene mutabaatul meşyi aleyha, ve o ayağa sarılan e, deri parçasıyla da art arda yürümek de mümkün olsa bile lem yecüzül meshu alel mezheb. İmam Şafii mezhebinde mu'temed görüşe göre bunda mesih caizdir. Ve kat'a bihi fi'r-ravda, ve ravdada da bunun kesin olduğunu söylemiş. Yani böyle bir şeyin üzerinde mesih olmaz. Çünkü ona mesh denilmez. Ne denilir? Ayağını deriyle sarmış denilir. Mesh giydi denilmez. Onun için mesh caizdir. El-emru salis, üçüncü meslerle ilgili üçüncü husus, en yemna nüfûzel mâ'i, sunun ulaşmasını engelleyecek. Yani suyun geçmesini engelleyecek. Fe en lem yemna, eğer engeldeyse felâ yecûzül meshu alâ râcih, râcih görüşe göre mesih caizdir. Niye? لِأَنَّ الْغَالِبَ فِي الْخِفَافِ, çünkü ayakkabılarda, huf dediği ayakkabılar ve en, en yaygın olan kevnuha veya meslerde, öyle de diyebiliriz. Meslerde yaygın olan nedir? Kevnuha temna'u nüfûzel ma'i. O mesler genellikle suyun geçmesini engelliyorlar. E madem genelde böyledirler, öyleyse fetansarifun nususu ileyhi. Fıkhi naslar, yani hadisler de geçen o hufu bu şekildeki hufle yorumlamak gerekir. Yani suyu geçirmeyen huflar olarak anlamak gerekir.
El-emru râbi' dördüncü husus en yekûnel huffu tahiren. O mesler temiz, yani şer'i temizlikte temiz olacak. Yani müteneccis veya necis olmayacak. Kâle İbn-i Rıf'a, e, Şafii fakihlerinden biridir. Diyor ittefakal ashabu, bizim Şafii alimler ittifak etmişler ki kafeten tümüyle neye ittifak etmişler? Ala iştiratı kevnihi tahire, mestin tahir olması noktasında bütün Şafii fakihler ittifak halindedir. Öyleyse felâ yecuzu, mest caiz değildir. Ala huffin muttehazin min cildi meytetin lem yudbağ. Yani murdar bir hayvanın derisinden yapılan bir mest ama o deri de tabaklanmadan ondan yapılmışsa e, o mestin üzerinde haliyle mesah caiz değil. Çünkü kendisi necistir. E necis olan bir şeyin üzerinde ibadetin çöz, ibadetin yapılmasına alet olan, şart olan bir şeyde necis bir şey nasıl olur? Olmaz yani. Fele kâle fil zekâir ev dubiga ve teneccese veya o deriden olan ayakkabı tam şey mes, o deri olan mes tabaklanmış deridir. Ancak sonra müteneccis oldu ve temizlenmeden onun üzerine mest yapmak caiz değil. Niye? Li imtina salati, çünkü kendisi necis olunca onunla namaz kılınamaz. Yani en basitinden. E onu çıkardığı zaman da zaten mesah bozulmuş olur. Ve keza sarraha bihi Nevevi fi şerh-i Muhazzeb. İmam Nevevi Mühezzeb şerhinde bunu açıkça ifade etmiştir. Ve burada duralım arkadaşlar izninizle. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.
Erkek kalsa olur mu?
Efendim.
Erkek kalsa olur mu? Tamam. Bir para demedim de.